Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinde beraberiz. Bugün çocuklar eş anlamlı kelimeleri öğreneceğiz. Ben size şöyle bir kağıt hazırladım. Gördüğünüz gibi burada deney yazıyor. Öğreniyorum ve çok kolay sorular. Burada gördüğünüz gibi eş anlamlı olan kelimelerimiz var. Çocuklar, bize bugün bu Fil Necati'nin hortumu yardım edecek ve Fil Necati de arada konuşacak. Hadi gelin başlayalım. Çocuklar, eş anlamlı kelimeleri zıt anlamlılarla karıştırabiliyoruz. Evet, doğru. Ama çocuklar, beni veya başka öğretmenleri dinlerseniz iyice bu konuyu anlamış olursunuz ve siz bunu mesela bir kağıda not edebilirsiniz, değil mi? Hadi gelin başlayalım. Fil Necati, istersen sen konuşmaya başla.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba Fil Necati.
Arkadaşlar, bugün eş anlamlı kelimeleri öğreneceğim. Çok mutluyum.
Evet Fil Necati, hadi gel hemen başla o zaman.
Arkadaşlar, ben barışın eş anlamlısını bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Fil Necati, bu aslında çok kolay. Nasıl bunu bilemiyorsun? Eminim ki sizler de biliyorsunuzdur. Hadi gelin bunu Fil Necati'ye anlatalım. Fil Necati, barışın eş anlamlısı sulh. Sulh.
Sulh mu?
Sulh. Sulh. Ben de <laughs> söyleyemiyorum. Sulh.
Anladım.
Şimdi istiklal kelimesinin eş anlamlısına bakalım. Sen söyle ilk önce Fil Necati.
İstiklal'in eş anlamlısı bayrak.
Fil Necati, senin bu konuya birazcık çalışman lazım. Eş anlamlı kelimesi istiklalin bağımsızlık. İstiklal, bağımsızlık. Barış, sulh. İstiklal, bağımsızlık. Hatta size de şöyle göstereceğim. Yaşam, Evet, hayat. Sonra at. At yazmış. Buraya da beygir. At, beygir. Sonra buraya ne yazmışız? Sevinç. Mutluluk. Burada. Emniyet. Güvenlik. Peki Fil Necati, bunu sana soruyorum. Kanıtın eş anlamlısı nedir?
Hohot, bunu ben de biliyorum. Kanıtın eş anlamlısı tabii ki de delil.
Aferin sana Fil Necati. Kanıt, delil. Peki laptop. Çocuklar, laptop. Laptopun sizce eş anlamlısı nedir? Doğru. Laptop ve dizüstü. Sonra hatıra, anı. Doktor, hekim. İhtiyar. Ay yaşlandım ya. Hem ihtiyarım hem yaşlıyım. <laughs> Sonra yıl. Yıl. Fil Necati, bunu sen söyle. Hadi hemen.
Yılın eş anlamlısı sene.
Doğru bildin. Aferin sana. Sonra ev, konuk. Konut. Evet çocuklar. Hadi gelin bunları tekrar yapıyoruz. Fil Necati, artık hepsini sen söylüyorsun. Hadi. 1, 2, 3, başla.
Barış, sulh. İstiklal, bağımsızlık. Yaşam, hayat. At, beygir. Sevinç, mutluluk. Emniyet, güvenlik. Kanıt, delil. Laptop, dizüstü. Hatıra, anı. Doktor, hekim. İhtiyar, ihtiyar. Berko, ben bunu bilmiyorum. Yine unuttum. Yine aklımdan nerelere gitti.
Fil Necati. İhtiyar, yaşlı. Hadi devam et. Yıl, sene, ev, konut. Aferin sana Fil Necati. Çocuklar bakın, eş anlamlı kelimeleri biz anlattık. Peki zıt anlamlı kelimeler nelerdir? Hadi onları da yapıyorum şu an. Yani arkasına yapayım, videoyu durdurayım. Evet çocuklar, şimdi de zıt anlamlıları yazdık. Bunlar zıt anlamlı kelimelerimiz. 8 tane var toplamda. Hadi gelin hemen yapalım ve videomuzu bitirelim. Evet, Fil Necati'den sonra başka bir konuğumuz olan Canan var. Burada yine öğreniyorum yazıyor ve çok kolay yazısı var. Hadi gelin Canan'ı konuşturalım. Canan biliyorsunuz ki çok bilgili. Bu soruların hepsini bilir. Hadi gelin Canan'ı konuşturalım. Evet Canancığım. Alt kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Birlikte öğretmenim. Alt kelimesinin zıt anlamlısı üst. Doğru. Peki şimdi de şu kelimeyi sana söylüyorum. Yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Öğretmenim, ben de Fil Necati gibi ben de yaşlı kelimesinin zıt anlamlısını bilmiyorum. Canancığım istersen gel şöyle bir bak. Öğretmenim şimdi öğrendim. Yaşlı, genç. Güzel kelimesi peki nedir? Güzel kelimesinin zıt anlamlısı çirkin. Doğru. Tatlı kelimesinin nedir? Tabii ki de acı öğretmenim. Doğru. Yumuşak, sert. Kirli, temiz öğretmenim. Dar, geniş. İnce, kalın öğretmenim. Evet çocuklar, bildiğiniz gibi şimdi videomuzu bitiriyorum. Çocuklar sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.